Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Burakcan galiba bir oyun oynuyor. Bir bakalım hangi oyun oynuyormuş. Biz de ona eşlik edelim. Ne dersiniz?
Yes.
Evet. Burakcan yakalandın.
Of ya. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oyununu oynayacağız. Ama sizler de videomuzu beğendiyseniz aşağıdan yorum bırakabilirsiniz. Ama sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olun bir. Hadi gelin çekmeye başlayalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ama bu e, Amerikan tableti söyleyelim.
Nasıl, iddialı mısın sen bu oyunda?
Yani e, tam tamına dokuz gün sonra yüklemiştim.
Hayır, güzel oynuyor musun yani?
Hı hı. Bakalım.
Hmm, çok enteresan.
Hani sen de bu oyunu biliyorsundur değil mi?
Evet. Burakcan'ın yanana kadar çekelim, olur mu? Nerelere çıktın öyle? Wow!
Uf.
Harikasın.
Ben bu oyunda yanmam. Kardeş. Uh.
Yandığın an polis gelecek.
Vallahi çok az kaldı. Köpek de benim galiba popomdan ısıracak.
Dikkatli ol o zaman.
Hop. Tam tamına yüz yirmi altı para toplamışım.
Çok güzel.
Bari yapmayın be.
Ah be. Olsun. Harika bir oyundu.
Bekle bir bakalım neler almış. Fıskı. Eklam.
Reklamlar uzun sürebilir. Kısa sürdü.
Hı.
Bir şey demek istiyor musun?
Vallahi birazcık da oynayalım arkadaşlarımızla. Değil mi?
Tamam. O zaman videomuzu burada sonlandıralım. Sen kendi kendine oyna.
Bence son bir tur daha oynayalım.
Peki, hadi oynayalım bakalım.
Arkadaşlarımızla da. Başlıyorum. Kaç tane para topladığımı da burada yazıyor.
Evet.
Arkadaşlar yanarsam evimize geri dönersek bu sefer sizlere e, görüşürüz diyeceğim. O zaman da e, şey, videoyu sonlandıracağız.
Bu oyunu yeni oynayanlar için bir şey söylemek istiyor musun?
Yeni oynayanlara bol şans diyorum. Umarım kazanırlar. E, e yani biz de kazanabiliriz.
Umarım.
Eski oynayanlara da demek istiyorum.
Ne söylemek istiyorsun?
Haksızlık olmasın.
Olmasın mı?
Evet, başka, evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz.
<laughs>
Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz yeniden aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Siz de videomuza abone olun, like atın. Hatta arkadaşlarım da bu YouTube kanalına bakıyor bazı zamanlar. Abone olmuyorlar, like atıyorlar.
Harika o zaman.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.